Geçmede Fatma Erdem kayıp kızı on yıldır söylemesi üzerine her bütün şüpheler onun üzerine çekmişti ve herkes merak etmişti. Çünkü bir kız on yıldır kayıptı. Anne Mustafa, anne Fatma Erdem ve Mustafa Erdem on yıldır hiçbir yere başvuruda bulunmamış ve bu başvuru sonucu bütün dikkatleri ve olayların üzerine çekmişti ve bütün kamuoyu bu olayı yakından takip etmeye başladı. Evet, bir kız on yıldır kayıptı ve annem Fatma Erdem on yıldır susuyordu. Evet, çok çelişkili ifadeler vermesine rağmen o noktada biz en son görüldüğü, yani Şükür Türkan ve Mustafa Erdem'in en son burada görüldüğü yönde iddialar var. Biz de o noktaya geldik. Daha önce burada jandarma ekipleri ve JASAT ekipleri arama çalışmalarını yaptı ama herhangi bir iz ve delil bulamadı. Çünkü burası sarp ve kayalık bir arazi. Resmi görevliler herhangi bir iddialar üzerine hemen arama çalışmalarına devam ediyor ve bir sonuç bulamıyor. Biliyorsunuz Fatma Erdem savcılık ifadesinde çok çelişkili ifadeler verdiği ve kızını Mustafa Erdem'in öldürebileceğini söylemişti. Bu iddialar ne kadar doğru ne kadar yanlış bizim görevimiz değil. Bu görevi savcıların görevi. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin arkadaşlar.